Belediye Kütahyaspor kendi evinde bir puana razı olduğu şampiyonluğu son maça bıraktı. Misli.com 3. Lig 2. grupta mücadele eden Kütahyaspor, ligin 33. haftasında evinde Mardin Fosfatspor'u konuk etti. Maçın başlama vuruşuyla birlikte sahada etkili futbolunu hissettiren Mavi Lacivertler 12. dakikada Enes Nalbantoğlu'nun ayağından bulduğu golle 1-0 öne geçti ve ilk yarının skorunu belirledi. İkinci yarıda da etkili futbolunu rakip takıma kabul ettiren Şimşekler özellikle kanatlardan bulduğu fırsatları iyi değerlendirerek rakip kaleye göz açtırmadı. 48. dakikada Mardin Fosfatspor'da Yasin Reis'in attığı golle maçta 1-1'lik denge oluştu. Maçın son saniyesine kadar sahada top hakimiyetini koruyan Kütahyaspor, rakip savunmayı geçemeyince maç 1-1'lik skorla sona erdi. Böylelikle Kütahyaspor'un şampiyonluk hayali son haftaya kaldı.